Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Top on Ekstra'dan yepyeni bir programdan herkese selamlar. Gene kıpır kıpır muhteşem bir konuğum var. Bu hafta dördüncü haftamız. Bu programı da beğendiğinize çok sevindik. Sanatçılarımız pırıl pırıl parıl parıl maşallah. Bugün kim? Nihayet Milyon isimli şarkısıyla yirmi yedi hafta listemizde kaldığı için Nihayet bizden plaket kazandı. Ona veriyoruz efendim. Nihayetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Çok teşekkürler.
Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Olsun milyon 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 borcum, her şeyi boş ver, seni bana borç ver. Uçtum uçtum kalbine kondum, hapsoldum sana, dengemi bozdun. Milyon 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 borcum, her şeyi boş ver, seni bana borç ver. Uçtum uçtum kalbine kondum, hapsoldum sana, dengemi bozdun.
Efendim nihayet, nihayet alsana ne? Niye uzak duruyorsun şeyinden, ödülünden?
Bunu herkesin adına aldım çünkü ortaya koydum.
yirmi yedi hafta kaldın listede. Maşallah. Hiç tahmin eder miydin kalacağını yirmi yedi hafta üst üste?
Teşekkür ederim. Yani öyle bir öngörüm yoktu ama iyi bir iş yaptığımı bilirdim. Gerisi dinleyicilerin, beğenenlerin şeyi sonucu yani.
Çok ilginç birisin sen yani böyle, e, böyle dıştan zaten, e, çok renklisin ama, e, çok da derinsin galiba, öyle misin? Derin bir kişilik var mı?
Teşekkür ederim. Derin olmaya çalışırım tabii, evet. Ne, e, günün sonunda insanız, üç boyutlu bir şeyde insan şeyine takılırız ama evet, derin yaşamaya çalışırım hayatımı.
Çalışın. Hmm, mesela ne? Derin derken ne mesela?
Deniz değil, su değil.
Yani çalışırım derken ne yapan derin yaşamak için?
Um, çok dünyevi tarafa ya da o maddi tarafa takılmayıp aslında ruhumun yaşamak istediği tecrübeyle yaşamaya çalışırım hayatımı. Öyle bir derinlik.
Maşallah, maşallah. Yani boşuna değil yirmi yedi hafta ve bu sansasyonel kliplere sahip olmak. Yani böyle içeride bir derin bir mevzu var maşallah.
Teşekkür ederim.
Mustafa Kemal Çelik burada, ablacığım burada, yönetmenin arkadaşın burada. Ekip olarak geldin maşallah.
Evet, evet.
Ne kazandırdı sana bu ödülden başka bu şarkı Milyon?
Güzel bir tecrübe kazandırdı.
Hmm.
Evet, yani çünkü bu böyle bir parçanın sana kazandırdığı bir şey değil. Bu bir süreç ve o yolculuktaki aslında bir taş, bir basamak, yani aslında bütünde bir şey kazandırır bu kariyer yolculuğu. Bunu kazandırdı, tecrübe kazandırdı.
Güzel, güzel. Sanki daha önceden soruyu duymuşsun gibi bir hal var yani. Böyle çat yapıştırdın şeyciyi. Çok da derin.
Yok, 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 duymadım, görmedim.
Duymadım. Duymadım. <laughs> E, peki hikayesi nereden çıktı böyle milyon milyon?
Milyon aslında şey, e, sahilde başlayan bir aşk şarkısı. E, aslında yaşamak istediğim sevgi ya da duygu level'ını temsil eder benim için. Hani olsun milyon borcum, seni bana borç ver dediğim aslında güzel bir hissi temsil eden, hani birine ya da bir şeye yazılan bir durumdan çok yaşamak istediğim bir şeydi.
Hmm.
Evet.
E, Maraş'ta çektiğin bir önceki klibinde aslında e, Bulaman ile patladın.
Evet.
E, güney taraftan hatta şikayetler geldi.
Evet.
E, Maraş'ta nasıl çekebilirler klip diye. E, tamam e, bu şarkı ödül aldı ama bu soruyu da sormak istedim sana.
Hı hı.
Çünkü izleyicilerimiz seni ilk defa görüyorlar. E, meşhur oldun olalı galiba ilk defa bize konuk oluyorsun, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Zaten ödülü almak için geldin. Bence gelmeyecektin. Gene.
Bu önemli bir şey. Ülkem tarafından verilen ödül. Tabii ki koşarak geldim.
Maş. Koşa koşa geldin, evet. Uça uça.
Uçarak geldim. <laughs> Aynen.
<laughs> Ee, nereden aklınıza geldi Maraş'ta çekesiniz sansasyon olsun diye mi, bir papara kopsun diye mi düşündünüz, yoksa Maraş'ta çekelim ilginç olur kimse çekmedi diye mi?
Yok. Bu Maraş'ta bu klibi çekmek benim çocukluğumdan beri hayalimdi. Çünkü ben Mağusalıyım ve şehrimin yarısı Maraş. Yani çocukken oynadığım, tenis oynadığım kortun yanında bombalanmış binalar olunca ve hani o müzik dediğin şey seninle büyüyen bir şey olduğu için ileride burada klip çekmeyi çok isterim deyip onu yapabildiğim gün aslında o.
Çok da iyi ettin. Ee,
E, aslında duyu, hani duyulmasını istedim ama bu bunu yapayım ve böyle bir sansasyon diye yap, hani bu öngörülerle öngörülemez, öngörülemez.
ben öyle düşünmediydim zaten ama sorayım dedim ki açılsın.
Aha.
Ee, güneyden çokça şikayet alman aslında sana da yaradı diye düşünüyorum.
Bu aslında biraz, evet, yani sadece böyle negatif tepkiler ya da tehditlerin dışında gerçekten hani İki ayrı taraf, düşman diye adlandırmak istemedim.
Güneyden çok fanın var olduğunu biliyorum.
İki ayrı taraf olarak yaşayan bir toplumda hani çok fazla böyle karşı tarafın sanatçılarını bilmeyik ya. Onlar da çok fazla bizi bilmez. Aslında böyle bir şey yol açtı. Konserlerimde Rumlar falan bile var artık. Aa, bu güzel bir şey benim için.
Ne güzel. Ne güzel. Bizim için de güzel. T V'de e, D J'lik yapıyorsun hem de Kıbrıs dilini tanıtıyorsun çokça insana.
Evet. Evet.
E, ondan dolayı da tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Güzel bir elçisin aslında. Hem bizim sıcaklığımızı, hem böyle deli dolu oluşumuzu, hem dalgalanmış oluşumuzu, ada oluşumuzu çokça temsil ediyorsun.
Evet, ya temsil etmek istiyorum zaten bunu. O yüzden keyfim yerinde yani bu konuda. Bu arada enişteme şu an ben de teşekkür edeceğim. İadeyi ziyaret olduğu mevzuda.
Eyvallah.
Yönetmenimiz Bulaman'ı çeken zaten bahsettiğimiz gibi.
Evet, Mustafa Kemal Çelik beğendiğimiz yönetmenlerden, e, yani haddimiz olmadan takdir ettiğimiz yönetmenlerimizdendir.
Evet.
Kendisiyle tanıştığımız için ayrıca hissederik kendimizi biz de.
Enge.
Yakın hedefleriniz var mı? Enişteyle beraber yeni bir klip çekimi bir şey var mı?
Var, var, var. Hatta bu hafta veya haftaya çekeceğimiz bir şey var.
Yeni stüdyodaydın, aldım haberlerini.
Evet. Parçalar devam ediyor.
Nasıl bir şarkı gene?
Bu sefer biraz daha African bir şey, evet.
Hmm. Hmm. Çok merak ettim. Çok güzel.
Evet, evet. Seveceğini düşündüğüm bir şey.
Çok merak ettim. Çok merak ettim. Şimdiden sevdim. Dinlemedim.
Aa, teşekkür ederim.
Kafadan yani.
<laughs>
Eminim çünkü e, çağı, yeni modelleri müzik olarak takip ettiğini düşünüyorum.
Etmek zorundayız yani update olmak zorundayız ya sürekli.
Gördüğüm kadar öylesin. Öyle öyle. Unutamadığın sahneyle alakalı veyahut bu şarkıyla alakalı, milyonla alakalı, bir önceki şarkınla alakalı, Maraş'ta çektiğiniz Bulaman'la alakalı unutamadığın bir anın, hatıran var mı?
Unutamadığım değil, güzel bir tecrübe olarak hatırladığım bir şey aslında. Unutamadığım, evet şey süreci yorucuydu açıkçası tabii ki. Aa, sansasyon süreci yorucuydu ama unutamadığım ya da öyle bir şey değil. Güzel bir tecrübe olarak hatırlarım sadece.
Eyvallah. E, unutmak istediğin bir şey var mı? Sahneyle alakalı, bu yaşadığın e, herhangi ister özel e, setlerini çaldığın bir performans, ister televizyon, ister klip çekimi, unutamadığın, unutmak istediğin daha doğrusu.
Muhtemelen unutmak istediysem unuttum diye hatırlamam şu an.
Yani unutmak istiyorum ya, keşke olmasaydı dediğin.
Muhtemelen unutmuşumdur öyle istediğim için.
Eyvallah.
Hatırlamam.
<laughs> Çok da zekisin ha.
Teşekkür ederim.
Zeki mi?
Bilmem.
Bilmem.
Sence?
E, çok zekisin bence. Niye saklan?
Öyle. Yani I Q yarışmasında değilim çünkü.
Niye bilmem dedim.
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Hangi yani e, bir dünya starı var mı aynı sahneyi paylaşmak istediğin veyahut ya ölmeden bu adamla bu kadınla tanışsaydım keşke dediğin?
Var, şimdi ben aslında reggae'yi çok severim. Ee, gel kardeşim Kıbrıs'a, bu cennet adaya. Ee,
Oradan sevmeye başladın reggae'yi. <laughs>
e, Bob Marley'i tabii ki çok isterdim.
Hmm.
İsterdim. Allah rahmet eylesin diyeceğim ama.
Belki artık belki artık cennette karşılaşırsınız.
<laughs> Umarım. Zaten buradadır ruhu da, işte bu boyutta artık bir şey yapmak mümkün değil galiba.
Ya inan ben de isterdim ha.
İsterdim.
Evet. E, o bizimle tanışmak ister miydi sence?
Neden olmasın?
Bence isterdi.
Neden olmasın?
Evet. <laughs> En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim hmm, herhalde dünyada gittiğim, konsere gittiğim her ülkede bir stadyum dolusu insanla aynı duyguyu yaşayıp parçalarımı okumam.
Ne güzel. E peki e, öyle bir modda, öyle bir kalabalıkta İngilizce mi söylemek isterdin yoksa bizim dilden direkt gadiracık mı
Ne yapmak isterdim? Hatta yap, şu an yapmaya başladığım şey de o. Tabii ki İngilizce ki ortak dil olsun ama Kıbrıs'ımızın kelimeleriyle ya da onlar da hani or-, onları birleştirip gene bu kültürün içinden ya da bu dilden bir şeyleri kullanmayı isterdim.
Bu Afrikan style'ı yaptığın şarkıda nasıl dil gene diğerleri diğer şarkıların gibi gene var mı o Kıbrıs ağzı?
Vallahi bunda bana iyi mı falan bile var, öyle düşün. Evet.
<laughs> Ciddi söyle.
Evet.
Süper. Ne zaman dinleyebileceğiz? Ne zaman çıkacak?
Yönetmenimizin editini bitirdiği zaman.
E tamam anladım da yani bir ay iki ay
Çektikten sonra. Hayır, bu herhalde bir ay içinde herhalde paylaşmış olurum, evet.
bir ay içinde. İnşallah tabii programa geldiğiniz gibi olmaz yani.
Rotarlı yok.
<laughs> Tabii.
Yok, bugünün de olacak.
Biraz da lafa kayayım artık. Hey, abla nasılsın? İyisin kardeşim. <laughs> E, aileni e, sıcak tutmak için, güvende tutmak için neler yapan, bir şeyler yapan yoksa varlığın mı yeter?
Varlığım zaten yeter ama hani genelde şey bir arada tutmak için olan bir şey değil. Zaten bir ya bir arasın, aradasındır ya da değilsindir yani çocuğun yaptığı ya da ailenin zorla yaptırdığı bir şey olduğunu düşünmem bunun.
E, tamam senin bu e, özel e, modun, modların, hiperaktifliğin ya da e, marjinalliğin aileyle aran hiç bozdu mu ya da tartışmalar oldu mu? Benim olduğu olur, hala daha olur.
Yo, çok küçükken işte müzik yapma bak düzgün bir işin, işin olsun gibi bir şey olurdu tabii ki, daha belirli bir kariyer istediler ama bir şey diyemezler çünkü zaten bu ortak bir D N A sonucu olan bir şey bence.
E, kendini veren. Hı.
Genetiktir.
E, doğru söylen. Bu senin bakış açın ama yani e, Benim hiperaktifliğim ya da işte marjinal bakış açım zaman zaman aileyi zorladığı için mevzu açılabilir çokça.
Ne, ne yaptın mesela? Şimdi ben sana soru sorayım.
Nasıl ne yaptım?
Mesela neler zorladı aileni?
Hmm.
Unutmak istediğin, seni zorlayan bir an var mıydı?
E, seçimlerim, seçimlerim mesela hareketlerim ya da ne bileyim bakış açım marjinal ya da biraz absürt geldiği için zorlanabilir aileler.
Şeyle de alakalı olabilir. Şimdi benim ailemle aramda hani annem on dokuz yaşındaydı, babam yirmi bir yaşındaydı. Onun için çok hani bir kuşak farkına doğru giderse eğer tabii ki algılamaları birazcık zorlanabilir. Ama ben onlarla çok arkadaş gibi büyüdüğüm için evet öyle bir zorluk yaşamadım.
Maşallah. E biz abla dedik, sen mi büyüksün?
Ben büyüğüm.
Sen büyüksün.
Evet.
E, pardon kardeş. E, sonra kardeş de dedim ama e, senden benim de kardeşim Sezin yönetmenimizdir.
Kardeşsiniz?
Evet.
Aa,
E, yani aramızda bizim altı yaş var sizin.
bizim üç yaş var.
Nasıl geçti? Çocukluğunuz yani nasıl oldu?
Ben onu annem, yani annesi zannederdim kendimi. Bir öyle bir trip yaşadım bir süre. Sonra bana zorla abla diyeceğim diye bir süreç de yaşadım.
Ciddi.
Evet ama hala daha demez. Artık demesine gerek yok. Onun dışında bir şey yok. Sonra normal arkadaşım haline geldi. Yani en yakın arkadaşım oldu.
Maşallah. Kutluyoruz seni ve e, söylemek istediğin bir şey varsa bırakayım, ben gideyim.
Teşekkür ederim.
Sen istediğin gibi buradan anlatabilirsin. Klibini hazır, klibini hazırlayacağız şimdi.
<laughs>
Ben gideyim klibi hazırlayayım.
Ya
Ne var mı, yok mu?
arkadaşlar.
Evet evet, lütfen lütfen.
<laughs> Yok yok bir şey.
Bak buraya şu kamera.
Ha merhaba. Bir şey yok. Yok yok.
Yok mu ya? Hiç yani böyle e, televizyona çıksaydım da bunu söyleseydim dediğin hiçbir şey yok mu?
Yok.
Ha, halkı galeyana getirecek mesela. Ya şaka yapıyorum ama yok.
Yok. <laughs> Hayır.
<laughs> Söyleme.
Yok.
E peki o zaman klibini veriyorum. Bitiyor program.
Yes please.
Ve bir iki dakika daha kalabilirsin ekranda.
Gerek yok. Teşekkürler.
Eyvallah.
<laughs>
E, yakın gelecekte Afrikan tarzındaki şarkını dinlemek, izlemek için sabırsızlanıyorum. Yolun açık olsun Nihayetciğim.
Sana direkt atacağım. Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Kapımız her zaman açıktır. Ne zaman gelirseniz al enişteyi, kardeşi.
Çok teşekkür ederim.
Gel.
Bu güzel tecrübe için de. Bu benim için anlamlı bir şey. Ülkem tarafından verilen. Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz sana böyle bir şarkıyı kazandırdığın için ve e, altı aydan fazla yedi ay, kaç ay eder şu an tam bilmiyorum ama yirmi yedi hafta, yani yedi aydan bir hafta eksik. Sanırım öyle.
Neden bir hafta eksik?
Bilemiyorum artık onu. S M S'lerle <laughs> alınan bir e, akış.
Şaka. Şaka yok. Zaten yirmi yedi hafta çok güzel bir e, rakam yani.
Çok maşallah. Yolun hep böyle pırıl pırıl parıl parıl olsun. Sevdik seni, seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Hep de böyle güzel kal.
Aynı şekilde.
Huzurda kal.
Teşekkür ederim.
Efendim yirmi yedi hafta üst üste Milyon isimli şarkısıyla listemizde kaldı nihayet. Hmm, biliyorsunuz klibi. Gönderiyoruz efendim. Buyurun.
Sahil kenarına gidip oturduk. Gözündeki güneşin batışına tutuldum. Bana ne zaman baksan yansır yüzüme kuzey ışıkları. Canını yaktım herkesin sen hariç. Korktum hep bağlanmadım hiç. Sevdim uzaktan bile çok seni. Gittin de ne oldu? Her kış yapraklar ağlar. Giyinsem de ellerim donar. Birlikte büyüdük biz o çiçekler. Sendeydi soldu. Yaşadığım en güzel masaldın. Sen içimdeki ince bir dumandın. Yanan ateşlere kendim atladım. Yaktın kül oldum. Olsun milyon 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 borcum, her şeyi boş ver, seni bana borç ver. Uçtum uçtum kalbine kondum, hapsoldum sana, dengemi bozdun. Milyon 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 borcum, her şeyi boş ver, seni bana borç ver. Uçtum uçtum kalbine kondum, hapsoldum sana, dengemi bozdun. Geç olmadan gel gel ve elini bana ver. Yaşarım senle dünyanın ucunda kopuk herkesten. Geride kalsın her şey, bir sen ol bana yeter. Gidemedim aynı yerlere sen yokken. Hayallerim yok gibi geliyor bana boş. Ait değilim hiçbir yere, her şey anlamsız. Anahtarım yok sen de kilitliyim koş. Gel aç kafesimi bak güneşsiz kaldım. Herkes kendi halinde ve memnun, kimi de mutsuz solgun. Milyon dolarım olmasın hiç boş ver, seni bana borç ver. Yetmez seninle beş ömür geçirsem hiçbir şeye yetmez. Milyon dolarım olmasın hiç boş ver, seni bana borç ver. Milyon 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 borcum, her şeyi boş ver, seni bana borç ver. Uçtum uçtum kalbine kondum, hapsoldum sana, dengemi bozdun. Milyon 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 borcum, her şeyi boş ver, seni bana borç ver. Uçtum uçtum kalbine kondum, Hapsoldum sana, dengemi bozdun.
Efendim klibini de izledik, nihayeti de izlediniz. Kıpır kıpır, fıkır fıkır bir kız, üretken bir kız. Yaşamını şu aralar İstanbul'da sürdürüyor. Star T V'den de bulabilirsiniz kendisini. Bu hafta nihayetli konuğumuz. Haftaya bir başka sanatçımızla görüşmek üzere. Hoş kalın. Bay bay.